Merhaba değerli Kodlama Vakti takipçileri, bu bölümde sizlerle beraber C Sharp'ta harmonik serileri hesaplayan bir program yazacağız. Nedir bu harmonik seriler? Ee, aslında formül, formülü şu şekilde: işte bir bölü bir artı bir bölü iki artı bir bölü üç artı bir bölü dört, yani alt tarafın hep arttığı ve arttığı ve bunların da toplamının hesaplandığı bir seridir. Ee, biz burada alttaki yani n sayısını gireceğiz buradan. O n sayısına göre bu harmonik seriyi hesaplayan programı sizler için yazacağız. Şimdi gelin açalım ekranımızı ve kodumuzu yazmaya başlayalım. Örnek olarak da beş sayısını girdiğimizde de bu çıktının çıkmasını bekliyor olacağız. Şimdi kullanıcıdan artık değer alabilirim. Console, console write line bir sayı girin şeklinde kodumu yazdım. Biraz abarttım. Hatta line demeyelim şuraya. Console write diyelim ve e, kullanıcıdan sayıyı alalım. Integer number convert to int console read line şeklinde artık kullanıcıdan harmonik sayısı hesaplanacak n sayısını alabilirim. Şimdi burada neyi biliyorum? Ben formülüm ne aslında, ne olması bekliyorum? bir artı bir bölü iki artı bir bölü üç şeklinde gidiyor n'e kadar. Yani ben burada üstü bir bölüyü alt kısmı da dinamik şekilde yapmam lazım. Bunu neyle yapabilirim? Döngülerle yapabilirim. Hangi döngüyle yapabilirim? Başını ve sonunu bildiğim için for döngüsü kullanabilirim. Yani ben birden n'e kadar altlarını değiştirecek şekilde bir kod yazabilirim. Gelin şimdi yazalım. For int i, hop, i eşittir sıfır, i küçük eşittir n şey number sayısına kadar i'yi birer birer arttıracağım, değil mi? Bu cepte bizim için. Şimdi ben bu arttırdığımda ne yapmam lazım? Bunların hepsini birbirine toplayacağım. Toplamak için bir değişkene ihtiyacı var. Daha önceki toplamı üzerine yeni toplamları ekleyebilmek için. O yüzden ben buraya e, bir e, değişken tanımlayacağım ama bunun veri tipi ne olacak? Biz bunun veri tipi bizim için double olacak. Çünkü ben bir artı bir bölü iki artı bir bölü üç hep bana e, küsuratlı bir sayı getireceği için toplamı da double olarak e, alıyorum. Double sum diyelim ve başlangıç yerine sıfır nokta sıfır verebilirim bu şekilde. Şimdi diyeceğim ki sum eşittir artı bir bölü, bakın bir bölü i diyebilirim. Lakin burada şöyle bir problem var. Aslında nedir? Sum eşittir sum artı bir bölü I aslında doğru e, yaklaşımımız. i'yi de sıfırdan değil birden başlatacağım. bir bölü birden başlayacak. bir bölü ikiden başlayacak. Her defasında i birer artacak. bir bölü n'e kadar. E, bana bu e, işlemi sağlıyor. Lakin burada şöyle bir detay söz konusu. Hatta yapıp da size göstermek istiyorum. E, bunu şu, bunu şu şekilde de yazdığımızı artık öğrendik. Artı eşittir de yazabilirim ben bu şekilde. Ve en son ekrana da console write line harmonik sayı sonucu diyelim. Sonucu. Buraya da sum'ı ekrana yazdıralım. Programımızı çalıştırdık. beş sayısını girdiğimde sonucun bir çıktığını görüyoruz bakın burada. Şimdi bu niye bir çıkıyor? Normalde iki küsür çıkması lazım. Niye bir çıkıyor? Buranın bir çıkmasının sebebi buradaki e, integer'ı bir değeri double e, integer bir değere böldüğümüz için ve bununla da integer bir değeri double'a çevirdiğimiz için. Yani bunun sonucu ne oluyor aslında? Mesela başlangıçta neydi? sıfır eşittir sıfır artı biri bire böldü bir. Tamam mı? Ne oldu? Sum'ın yeni değeri bir oldu. Doğru mu? Sum'ın yeni değeri bir oldu. Hatta şöyle sum diyelim. İkinci şöyle yapalım hatta. Sum eşittir. Sum'ın yeni değeri bir oldu mu? bir artı bir bölü iki. bir bölü iki bu sonuç olarak integer'ı integer'a böldüğüm zaman bir bölü ikiden yine bir sonucunu verecek bize. Çünkü tam sayını bana ondalıklı bir nokta beş gibi bir ondalıklı sayı veremiyor. bir ile biri toplamında iki edecek gibi bu şekilde bir işlemler söz konusu oluyor. Benim bunun için burada şöyle yapmam lazım. Bir double değeri bir integer değere bölerseniz sonuç double çıkacaktır. Bu şekilde kodun doğru çalışıyor olmasını beklemeliyiz. Aynen öyle. Yani bizler ne yaptık? Double bir değeri integer bir değere böldüğümde sonuç double çıkacaktır. Yani double ile ilgili işlem ne işlemler yaparsanız yapın onun sonucu hep double çıkacaktır. Ben de küsuratlı sayılarla çalıştığım için double olarak bunu bir nokta sıfır şeklinde tamamladığımda hiçbir problem kalmıyor benim için. Harmonik sayıları da döngülerle bu şekilde hesaplayabiliriz. Bu bölüm bu kadardı. Bir sonrakinde görüşmek üzere.